Merhaba arkadaşlar. Bahçeye gübremizi attık. Üzerinde dıskara yapıyoruz. Gübrelerimiz şu şekilde. Burayı geçe bırakmak zorunda kaldık. Islaktı. Traktöre giremedik. Şu an yakında da yani yarın ya da öbür gün orada bulamaçı da atacağız. Bahçemiz şu an bu şekilde. Gübreler. Bugün <coughs> eldivenleri evde unuttuk. Eller biraz mahvoldu. Iskara yapılan taraf. New Holland'la çalışıyoruz. İlaçlamayı Landini ile yapıyoruz. Toprak işleri New Holland'la. Bunun kuyruk milinden pek memnun değilim. Kavraması direkt sert. Servo kuyruk mili diyorlar ama pervane zorluyor yani direkt kavruyor. Landiniler de öyle değil. Bakalım.